Bak yedekleri de hazırlamışsın değil mi? Daha çok gelecek anlaşılan.
Hanımefendi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hanımefendi. Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Allah hayırlı eylesin, hayırlı eylesin inşallah.
Beyefendi, telefonu indirir misiniz?
Hepimize güzel hizmetler hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Gel hocamızın ikisini de takalım. Başkanımız ikisini. Buyurun. Bunu da vereyim.
Hayırlı olsun inşallah. Berekete vesile güzel hizmetlere, ülkemize, milletimize, İslam alemine güzel hizmetler yapasınız. Allah hayırlı eylesin.
Evet.
Gerçekten çok değerli iki kardeşimizi kazandık. Taze bir kan. İnşallah çok daha güzel arkadaşlarımız ailemize katılacak.
Allah razı olsun.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet. Arkadaşlar programımız devam ettiği
Siz sarayda sevilen bir kişiliksiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok seviliyordunuz. Ne oldu da böyle AK Parti'ye geçildi? Neden AK Parti?
Yine ben çok sevdiğim Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılma sebebim çeşitli sebepler var. Ancak bundan sonra daha farklı kulvarda hizmet vereceğim. İnşallah vatandaşımıza her zaman ulaşabileceği bir kişilik olarak siyasi hayatıma devam edeceğim.
Peki bundan sonraki beklentileriniz? Yani neden AK Parti?
Hiçbir beklentim yok. Sadece hizmet etmek. Hiçbir beklentimiz. Herhangi bir beklentim yok yani. Sadece hizmet etmek istiyorum.
Peki size gönül vermiş MHP tabanı için neler diyeceksiniz?
Hepsini yeri bende ayrı. Hepsini ayrı ayrı inan yani gerçekten gönlümdeki yerleri ayrı. Ve ben onların her zaman kardeşleri, abileri, gönüldaşlarıyım. Sürekli kapımda gönlümde açık partilerime. Ben Milliyetçi Hareket Partisi camiasında büyüdüm. Partimi de çok seviyorum ama ancak koşullar buraya getirdi bizi. Şu anda siyaset hayatımı Adalet ve Kalkınma Partisi'nde sürdüreceğim.
Peki hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.